Yeah, I got a different motor. I don't need any help, I'm a loner. You'll be seeing my name on posters. You could call me POTUS, I got all the voters. I swear to God, I've been at it for a minute. Climbing to the top, and this music was my ticket. Found a way to grind, turn a passion to a business. No limit, I'ma get it, having millions as a witness. I'm addicted to winning, living up every single day. I'll be fighting and building up in a million different ways. I don't think I can stop, I think I need the chase. I love the race, and I'm running till I'm first place. Long nights, long flights, I'ma make it big. Big dreams, big sights, since I was a kid. Doing things that I like, let the pieces fit. I like the pain, feel alive when I'm under it. I could change, adapt to what I need to. All these obstacles, they look and see through. Don't
Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir, bomba gibisinizdir. Enerjiler basılsın, yargılar dağıtırsın. Enerji patlıyor şu an arkadaşlar. Yeni nickimle yargı dağıtmaya hazırım. Acımasız kral. <laughs> Nasıl nick ama? Yine 10 numara bir nick. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu nick'i yorumlarda birisi nickini acımasız 38 yap diyordu. Şu an hatırlamıyorum ismini ama teşekkür ediyorum kendisine. Zaten o kendisini bilir. Oradan yola çıkarak ürettim. Yani evet, bütün yorumlarınızı okuyorum. Evet arkadaşlar. Doğru bildiniz. Oradan da işte acımasız 38 değil de acımasız kral yaptım. Ama bir dakika şimdi dur. Şşş. Selamun aleyküm. Gel buraya gel. İlk kan değil ama ikinci kan. Neden ilk kanı aldınız? Olsun. Hiç sıkıntı yok. Bence burada çık bak. Ben uyarımı yaptım. Oğlum bir dakika, o adam kendini ne sanıyor? Kardeşim misillemen var diye ölümsüz mü sanıyorsun lan sen kendini? Yok ya. Allah Allah ya. Max misilleme kullanıcısı işte. Görüyorsunuz. Burayı bir tur ittirelim. Derken bir dakika dur. Onun bedeni orada. Aa kaçıyor kaçıyor, dur dur dur. Gel lan buraya. <laughs> Kaçamazsın. Öyle bir şey yok. 3 kilim oldu ha. 10 numara başladık. Bekle. 4. kill mi geliyor? Hadi oğlum. Ah lan, son anda da hocada. Neyse, üzüldün kardeşim, sen öleceksin. Arkadaşlar tam bu sırada şöyle unutmadan bu güzelim başlangıcı özel bir tane beğeni atarsanız çok sevinirim. Ben de izninizle bir yılanlık çalışmaları yapacağım. Şşş. Sessiz olun, durun. Dur dur dur. Selamun aleyküm tıs. <laughs> Ne oldu lan? Aklını alırım senin ha. Çık çık çık. Oğlum ne başladık be. 4 tane kille başladık. Oğlum bak bu herif çok kaşınıyor. Derken öbür tarafa sıçradı. <laughs> Oraya atlayacak sandım. O stun sebebi o. Hemen gülmeyin yani. Bak hesaplanmış bu tuzak bedenge. Bekle şimdi. Çıkış yapıyorum. <laughs> Öyle kalırsın işte. Öyle boşluğu yumruklatırım adama. Güzel. Aha. Oğlum aksiyon bitmiyor lan. Hadi. Hadi.
Blue'suna gidiyor. Blue'suna gidiyor. Dur. Dur dur. Evet sayın seyirciler, eski özel yerinden bir stun yolladı. Aha. <laughs> Oğlum adam niye geç öldü lan? Blue'dan küçüğünü attım, oradan mı patladı? Olabilir. Bir dakika dur. Bunu sonra düşünürüz. Kardeş selamünaleyküm. Özlemişsin beni duyduğuma göre. Atamazsın. Ulti multi atamazsın. Ölmeyeyim. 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 Oh. Az daha ölüyordum ha. Az daha ölüyordum Go Base. Ne yazsak lan? <laughs> Yazacak bir şey bulamadım. Oğlum. Bak bu ilk kez oluyor şu an.
昔の私
Neyse.
もう
Dur da yazamam şimdi. Kimse bir şey de yazmadı. Harika oyunu. <laughs> İşte bu. İşte bu. Bekle şimdi o buraya gelecek. O lafı ona yedireceğim. Bak benim bir şey yazmama gerek yokmuş. Adamın kendisi yazdı. Tam da diyordum ha. Adam buraya gelmiyor oğlum, bak adam kill aldı. İşi kasmasın o ha. Yoksa bana kötü şeyler yapacakmış ha takım. Onu çok iyi tuttum da oraya giremeyeceğim. Beden kardeşim beni gözlüyor şu an. Gözlerinden ateş püskürüyor adamın. Bak çok güzel tutuyoruz da işte. Bekle. Hadi. Hadi be Saber. Alo dur oğlum dur. Lan Saber. Ya güzel kardeşim. <laughs> Oğlum ya. Başta niye ulti atmıyorsun da şimdi kovalıyorsun? Ah be. Ah be Saber. Tamam bekleyin takım. Bir rahat durun takım. Takımcım bir rahat durun. Adam bir alta gelsin bir keselim. Allah'ım ya niye dalıyorsunuz? Lan bak böyle daldığınız zaman ben adamlara stun atamıyorum. Adamlar uyaracağım. Yanımda olay var, bir dakika dur. Kardeşim selamünaleyküm. Yazı yazıyordum da ben kusura bakma biraz geç kestim seni. Çok özür dilerim. Hem cool kesiyorum adamı hem de cool laflar ödüyorum. Üf. Bir dakika şimdi bunun bir ultisini alalım. Hadi oğlum. Tamam kaç.
英雄なんか悪役の方が
<laughs> Şu tarafa kaç kaç kaç. Ben bir şey diyecektim sanki. Aklımda bir şey var lan. Aha. Oğlum bir aksiyon bitmiyor ki bir şey diyelim kardeşim. Onu ben bir alayım. Teşekkür ederim. Gel bakayım buraya gel. Kaçamazsın. Da. Oğlum bu adam niye az hasar yiyor lan? Bir şey diyeyim mi? Öldüm mü? Hayır bir dakika. Acaba kralım ben. Hayır. Lan her yerden adam çıkıyor. Öldüm mü ya? Oğlum ya. Sağdan soldan önden arkadan her yerden adam çıkıyor ya. İşte acımasız kralı kesmek için 3 kişi arkadaşlar bak en az 3 kişi gerekiyor, görüyor musunuz? İşte acımasız king böyle olur.
闇の中で生きる。
Adam harbiden tank kasmışlar. Adam ciddi ciddi tank kasmış.
Nice oğlum, gel buraya.
生きるか死ぬか。
Daha kesemeyeceğiz ki ya. Ultime bir saniye erken gelse var ya. Kesmiştik. Neyse. Evet, tank Hanzo arkadaşlar. Bunu da gördük. Bir de büyü direnci yani. Acaba neden? Neden acaba? Gel buraya gel. Aa, sen demek tank kasarsın lan. Gel lan buraya. Tank kasmak seni kurtarır mı lan? Öyle değil mi? Tamam, güzel. Bir dakika, Bedenge blue çıktı oğlum. Neyse daha iyi, daha iyi, bekle. Bekle. Bak şimdi hop. Selamünaleyküm. Bir anda Lancelot gibi gelirim öyle. Gel buraya. Öl. Öl lan. Oğlum ölsene. Ya. Oğlum ya. O adamın ölmesi lazım. Tuzağıma bas. Tuzağıma bas. Hadi. <laughs> Gel buraya. <laughs> Hesaplanmış hareketler. Ölmeyeyim. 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 Of. Az daha ölüyordum ha. Kaç kaç kaç. Vallahi az daha ölüyordum arkadaşlar. İşte bu lan. Kudur lan beden. Kudur. Neymiş efendim? Benim bana neyse şimdi söylemeyeyim. Kötü şeyler yapacakmış arkadaşlar harika oynattığım için. Yani orayı söylemeyeyim şimdi yani. Terbiyesiz. Görelim bakalım. Kim şey yapıyor, ne yapıyor. Görelim. Sen bekle sen. Neyse. <laughs> Bize de ekmek çıktı. Hedefimiz çıktı. Kışkırtma zamanı. Şimdi arkadaşlar o oradan buradan gelecek, tamam mı? Gel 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 Saber gel. Evet evet evet. Bekle bekle bekle. Şşş. Selamünaleyküm tıs. <laughs> Kudur. Öyle aklını alırım işte. Her yerden ben çıkacağım. Girdiğin her yerden ben çıkacağım lan. Ah lan, az daha tutuyordu. Sen bekle Bedenk, sen bekle. Yalnız takım burası. Bekle. Haydi oğlum. Gel buraya, gel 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 gel. Kardeşim seni şöyle kesiyorum, çıkıyorum. Tertemiz. Şuradan kaçıyorum. Harita yakalanmamak için, tamam. Şimdi arkadaşlar. Aa. Bak bak bak, çakala bak. O da yılan ha. O da az değil ha. Şş. Gel gel gel. Lan oradan mı gelinir ya? Beni yakalarsa o kesebilir. Oğlum arkada mı lan? Aa.
歯向かうといい度胸よ。
Bekle. Hadi. Nice. Bak şimdi buradan kayıyorum. Gel lan buraya. Seni gidi yılanla kesemeyeceğiz ya. Al o zaman. <laughs> Ne yapıyor? Helal lan. Helal. Bekle. Tuzağa bastığı için şimdi onu ödüllendireceğim. Hadi oğlum Epek. Kafasına be. Vallahi seni ölsem de keseceğim. Nice oğlum. İşte bu. Word. Hiç pişman değilim. Yine olsa yine yaparım arkadaşlar. Dedi ve rakip takım Lord'u alıp maçı kazandı. Hayır, öyle bir şey yok. Benim Zeski kesip ölmem acayip word. Sıkıntı yok yani. Bu bedenge bronz aldırmamız gerekiyor derken Atlas.
Atlas Smackdown yaptı ama onu biz varken yapması lazım. Böyle gaza getirici bir şekilde yazacağım. Bak yeni yeni taktik. Hadi bakayım. Aslan takım aslan takım diyorum böyle. Bakalım bekleyecekler mi arkadaşlar? <laughs> Çok güzel tuttum. Öldü değil mi? Tamam güzel güzel güzel. Bekle. Hadi oğlum. Onu yakaladım. Ondan şuna geçiş yapıyorum. Tamam hiç sıkıntı yok. Bak Tigreal'i tutuyorum ki bir dakika dur. Hayır hayır sakın. Sakın. Lan. O da orada. Oğlum bak. Ne? Dojladın mı? Dojladın mı lan? Kes onu kes onu. Vur. Hadi lan hadi. Yes be. <laughs> Harika oyun. Kudur. Bir de dodge'layacakmış gibi. <laughs> Dodge'lamaya çalışıyor bir de. Yok ya. Allah Allah ya. Bir de beni kovalıyor. Ben acımasız kralım oğlum. Sen nasıl beni kovalarsın? Yazamadım. Lan. Tamam arkadaşlar. Biraz zor yazıyorum. Tamamdır. Bedenli sesi çıkmıyor. Fark ettiniz mi? Birazcık sessizleşti. Bir içine kapandı. Neden acaba? Halbuki ben sevdiğimden yapıyorum. Kötü bir niyetim yok. Bu arada şaka maka arkadaşlar bu kışkırtmaları yani kötü bir niyetle yapmıyorum. Haberiniz olsun. O açıklamayı da yapayım. Onu buradan tutamam bu arada. Mümkün değil. Saber orada olmasaydı Lord'a girerdik lan. Dur bakayım. Arkadan oynayabilir miyiz? Bekle. Bekle. Yerimiz güzel.
争いがなくなれば平和が
Hadi oğlum. Çok güzel tuttum. Ama yok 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 yok. Hayır hayır. <laughs> Pazar. Kudur. Oğlum çok zevkli lan. Acayip zevkli. Adam var ya şu an deliriyor deliriyor. Orada mısın? Değilsin. Bizim kale onu kovalarken bence Lord lan. Evet evet mantıklı. Evet evet bak Zest orada. Go Lord go Lord. Hiç acımayın Lord'a. Direkt vurun. Ben ne diyordum? Niye unutuyorum ya? B12 var ya benim arkadaşlar. Yok neredeyse. Bunu inşallah çaldırmayız ha. Oğlum. Çalıyordu lan. Korktum ha.
影から生まれ
Adama büyü direnci itemini aldırtmamak için taktikler. <laughs> Alma onu. Ne olur bedek ne olur. Ama bak haksızlık. Ben harbiden arkadaşlar haksızlık değil mi? Ben zırh alıyor muyum? Vallahi haksızlık ya.
昔の
Hadi oğlum. Çok güzel bir stun sayın seyirciler. Lan oğlum. Ya ölmeyeyim ha. Bak sakın ölmeyeyim Tigreal yüzünden.
Lan hala slow'dayım oğlum. Ulan şu mavi çarp beni deli ediyor ya. Derin nefes al. Derin nefes al ver. Sakin ol. Harbi diyorum bak, enerjim maksimum olsa böyle acayip mutlu takılsam bile o mavi çarpı böyle ölüyorum ya saçma sapan. Bir böyle bir 5-10 saniye sinir krizi geçiriyorum, sonra geri düzeliyorum. Bu hiç değişmiyor ya. Adamları ittiriyorum, kayıp çıkıyorum. Hala daha 2 saniye daha yavaş koşuyorum ya. Harbiden yazık günah. Çok saçma. Tipe bak. <laughs> Adam ölmemek için gidiyor şey alıyor. Ne onun adı? Lanet miğfer alıyor. Üstüne gidiyor <laughs> büyülü kılıç alıyor.
それとも死ぬか。
Öbürü gidiyor Athena kasmaya çalışıyor. İşte rakibe korkuyu saldık. Normalde arkadaşlar böyle yazdığım zaman <laughs> o beden gibi büyü direncini almaması gerekmiyor mu? Niye aldı ya? Buradan oynayabilir miyiz sizce? Kenardan bir stun atıp da. Bence saçma olur ya.
世は
Tutsam da nasıl gireceğim ki? İmkansız. Pikleri sıkıntı ha. Hanzo sıkıntı, Tigray sıkıntı. Zesk zaten biliyorsunuz çok güçlü şu an. Bedenk de hani kışkırttığıma bakmayın. O bedenge bir kere yakalansam direkt GG oyun.
最後の一呼吸を
Adam yılan gibi çünkü. Ama ben daha yılan olduğum için arkadaşlar. Lan sen görüşümü niye alıyorsun? Al hadi onu da al hadi. Hadi onu da al kardeşim sıkıyorsa. Allah beden gibi bulmamız gerekiyor. O yılan kesin bir yerde pusuyor bak, gördünüz mü? Bak nasıl biliyorum. Nasıl biliyorum? Yakala oğlum onu. Yakalayın aslanlarım. Helal. İşte bu. <laughs> Bir de oraya geçmiş yılan gibi beni bekliyor. Bekle şimdi dur. Arkadan dolaşsam aslında var ya, bir dakika bir dakika. Bak şimdi izle, hiç üşenmeden arkadan dolaşacağım. <laughs> Bekle. Selamünaleyküm. Tıs. <laughs> Adamlar en son beni sağda görüyor. Soldan birden selamünaleyküm. Bekle. Neredesin? Aha. Şş, nereye gidiyorsun lan? Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun lan çakal? He, nereye kaçacaksın? Base base kudur. Sana da sinirliyim. İlk itemden tank kastığın için sana çok sinirliyim. Saygı duymuyorum arkadaşlar. Bu tarz yapan insanlara saygı duymuyorum. Suikastlere, tank kasanlara bilmem ne. Bir kere yaparsın. Ben ne yaptım? Video için yaptım. Gidip de kazanmak için tank selena yapmadım. Örnek veriyorum. Gel lan buraya. Al sana. <laughs> Ne oldu? Kurtardı mı tank kasışın? Kurtarmaz.
深淵を覗くと
Nickimi bir oku bakayım. Acımam var mı benim?
覗いているの。
Hemen bu lord'u alalım.
Ne diyordum ha? Ben video çekmek için yaptım tank Selena. Ama normalde böyle hani oyun kazanmak için gidip de suikastçıya tank kasan falan gerçekten sinir oluyorum arkadaşlar. Biraz daha bulaşalım. <laughs> Adam onu yazdı ama hiçbir daha bir şey yazmadı. Farkında mısınız? Adam anladı. Dedi ki ben bu deliyle baş edemem. De şimdi biz buraya nasıl gireceğiz? Acayip fazla sıkıntı pikleri var. Öyle girmeyeceğiz takım. Takım öyle girmeyeceğiz takım. Oho. Oho. Şimdi arkadaşlar. Bedenk orada, Erit orada. Haydi oğlum. Okey. İyi ki tutmadı var ya. Ben ona kesin girerdim çünkü. Onu tutsaydım dayanamazdım. <laughs> Erit de beni keserdi. Bak bak bak. Yılanı görüyorsunuz ha. Bak vallahi diyorum bu da yılan ha. Kardeşim buradayım. Uzakta değilim. <laughs> Beni uzakta sanıyor, bir de base base atıyor. Ben de yılanım. Kendine gel. Derken hayır hayır sana demedim. Abi, abi vallahi sana demedim hazır. Aa. Bekle bekle. Tamam. Şimdi. Kafasını oğlum. Nice işte bu. Bak şimdi bak izle. Dodge'layamazsın. Hop ama ben seni dodge'larım kardeşim. <laughs> Hayırdır lan? He? Çete öyle yazdın. Ne oldu? Böyle kudurturum işte. Adam ölürse çok havalı kill olacak. Yes be. <laughs> Bekle. Onunla keseceğim. İzle izle. Gel buraya. Lan. Lan oğlum. Ah be. Neyse. Kudurtmaya devam maç bitmeden. Hadi Bedenk bir şey yaz. Hadi hadi. Yazmıyor arkadaşlar. GG. Çok seviyorum ya. Chat'e birisi bir şey yazdı mı onu kışkırtmayı çok seviyorum ya. Arkadaşlar bakın bu kışkırtmalar kötü bir niyetle yapılmıyor. Karşıdaki adam hak ediyorsa, örneğin ana bacı sövüyorsa bilmem ne hani iğrenç biri ise hak ediyordur. Dibine kadar giderim. Ama bunları zevk için, eğlence için yapıyorum. Bunları falan yazdığım için gidip de beni toksik işte ne yapıyor bilmem ne diye düşünmeyin. Normalde öyle bir şey yapmıyorum yani, video amaçlı, eğlenelim amaçlı. Zaten hepsiyle ekleyip en son konuşuyorum. Şu an Bedenk'le de öyle yapacağım. Arkadaş oluyoruz genelde de. Yani bir sıkıntı yok. Ama hak ediyorsa, öyle iğrenç biri ise hiç acımam. Onları söyleyeyim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. İnfaz kalmış maalesef. Az önce de adamı kesebilecektik. Videoya geç girdim. Alev atışım yok diye kesemedik. Alev atışı olsa tutacak sanki diye. <laughs> Allah'ım ya niye dalga geçiyorsun ki? Franco beni tanıyor bu arada, o yüzden öyle diyor. Şu adamı bir keselim bir dakika. Gel bakayım oğlum. İnfazım var. Sakin ol takım.
Vurur. Birazcık daha vuralım. Adamsın sen. Tamam güzel. Infaz power. Diyor ki yani alev atışı girsen de tutturamayacaktın anlamında yani arkadaşlar. Beni tanıdığı için. Halbuki benim alev atışlarım her zaman tutar. Değil mi? Ne kadar ilginç. Vallahi ben oraya girerim. Bas 30'a. Yalnız sakın ha. Aman ha. Şöyle alta doğru bir yolculuk yapsak mı? Ne dediniz? Bence yapalım. Direkt sur mu? Tamam kardeşim. Anlıyorum kardeşim. Aynen dakika 3'te hemen sur vererek. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? Bruno. Ulan bu Bruno'lar niye böyle arkadaşlar? Harbi anlamıyorum ya. Güzel. Adama gank gelmişiz. Hala ilerideki topu tutmak için ileriye yürüyor ya. Vallahi bu Bruno'lar çok ilginç. Geldim geldim. Double tıs selamünaleyküm. Tıs tıs tıs. Triple tıs oldu lan. Dur lan. Güzel. Yalnız bir dakika. Tamam. Da. Oho, ben nereye kaçayım? Oğlum çok vuruyor lan bu. Vallahi çok vurdu ha. Biri önden çıkar. Biri arkadan çıkar. İlla beni sinirlendirecekler.
出来損ないの英雄なんかよりも真の悪役の方がよっぽどいい。
Öldü bizimki? Evet öldü. Kes oğlum onu. Ha, Martis geliyor. Kes onu kardeşim de. Mental yerine gelsin. <laughs> Adam dakika 2'de 3'te suru yazıyor ya. Onu da kesti mi? Aman güzel. Şimdi ağlamayı bırakır herhalde. Selamünaleyküm. Tıs. Gel lan buraya. Hop. İnfaz power. Kaç kaç kaç. Oğlum bu ne? Nasıl bir slow? Aa ölmedim lan. Vallahi ölmedim. Çok iyi. Ya. Neden? Hadi açıkla bana Lunox'cum. Neden kardeşim? Amaç ne arkadaşlar? Sizce amaç ne? Fiskesini atıyor lan adam. Beni öldürüp ölmek için. Büyü direnci botu almış bir de. Bence beni tanıyor. %100 beni tanıyor. %100 bak. %100 diyorum size. Büyü direnci botundan anlıyorum. Yoksa almaz yani o botu. Orada da bence o yüzden flash'ını atıp beni kesmek istedi. Gel bakayım buraya. Öldün kardeş. İstediğin kadar alev atışı at. Bizden kaçamazsın. Gel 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 gel. Gel gel. İşimiz var gel. Yılanlayacağız. Şşş. Haydi oğlum. Kafasına be. Vur oğlum ağzına. Kesemeyeceğiz lan onu. Oho. Ya burayı uzatmasak mı? Bir kere daha deneyeyim de. Yok. Kes bunu. Oğlum o da mı ölmedi lan? Şaka mı bu? Arkadaşlar bir dakika. Aman ha. Bak bak bak. <laughs> Ben diyorum kardeşim. Ben biliyorum. Bak şimdi izle. Ormandan şöyle. Lan. Vallahi girmek sıkıntı ha. Bunlara harbi diyorum girmek sıkıntı. Hem çok vuruyorlar hem sıkıntı yani. Girmeyeyim girmeyeyim. Hayır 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 çık.
Oraya girseydim çünkü. Angela'ya kayıp ısırsam kesecektim ama ben de ölecektim. Hiç gerek yok öyle bir şey. Ben gidiyorum base'e ya. Buradan oynamak istemiyorum. Kitty bak sizin ormanda mavi çarp atıyor mu? Bak gördünüz mü? Nasıl biliyorum tanıdığını? Ben anlarım arkadaşlar. Ama doğru diyorsun kardeşim de. Karşıda olunca sinir ediyor yani, ne yapayım? Bana mavi çarp demeyin. Bak Nox orada. Orada bak orada Cloud. Alo. Alo Cloud. <laughs> Görmedin mi oğlum onu? Bak şimdi bekle. Hop. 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 Ondan sonra acaba. Aha. Gel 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 gel. Selamünaleyküm. Tıs. Yalnız sakın. Oh tamam bekle. Kardeşim. Ölmeyeceğim. Vurun oğlum. Nice. Her şeye basıyor bir de. Bütün tuşlara basıyor adam. <laughs> Böyle yapıyor arkadaşlar. Yalan yok yani. Aynen böyle yapıyor. Onlar çok uzakta ya. At lan ultini. <laughs> Az daha ölüyordum ha. Minyonu ısırdığım için. Let's go. Vallahi maç tatlı geçiyor şu an. 15-15 çekişmeli. Severiz arkadaşlar. Şuraya doğru bir stun kafasına oğlum. Güzel. Ama da öldü. Çok iyisiniz takım. Hepsi öldü lan. Hepsi öldü. Güzel. Ve o birazcık satış be Martis'cim. Birazcık bir tık gaza geldi bizim Martis. Ben kaçıyorum. Bak Nox. Kaşınıyor ha. Bekle lan. Bekle. Sen dur. İzle. Hadi oğlum. Kafasına be. <laughs> Bak kendisi kaşınıyor arkadaşlar. Ben bir şey yapıyor muyum? Gördünüz değil mi? Benim hiçbir suçum yok. İlla kaşınacak yani. Hop onu da yakalıyor sayın seyirciler. Kes bunlar. Hadi. Ya. <sighs> Sakin. Sakin. Her şeye basması var ya, o kadar sinir bozucu ki. <laughs> Aynı taklidini yaptığım şekilde dalıyor adam bana ya. O kadar gerçekçi bir taklit yani. Bizim Martis triple kill atıyor sayın seyirciler. Ne oldu Martiscan? Suru yazıyordun. Böyle yapmayın işte. Martis kardeşim, eğer bu videoyu izliyorsan böyle yapmayın. Daha hiçbir şey belli değilken surmur yazmayın. Öldü lan. <laughs> Bir dakika dur. Şu adamdan bir intikam alabilir miyim? Oğlum. Öldüm değil mi? Öldüm ya. Oho. Orada adamı ısırabilsem ultisine girmeden önce. W'mu resetlesem var ya %100 kill. Çok da basit kill ama maalesef olmadı arkadaşlar. Bir de adam çok fazla vuruyor ya. Acayip fazla vuruyor. Maçı kaybedebiliriz ha. Angela'ları da var. Hadi bakayım. Daha da bir fokuslanalım. Dikkatli olalım.
Kestin onu. Onu da kestin sanırım da. Yine de şöyle atayım. Tamam. Helal kardeşim, güzel. İşte böyle ya Martis'cim. Vallahi bu maçı bitirmemiz için. Helal. Ultisi yok muymuş lan? Ah lan. Buraya oynayabiliriz ha. Bak Angela kaşınıyor. Gel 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 gel. Alo takım alo. Oğlum Angela çok öne çıkmıştı ya. Kes lan onu. Adamsın. İşte bu. Güzel. Hadi oğlum. Çok güzel bir standart sayın seyirciler. Eh. Oğlum şu yine bir sinir oldum var ya. O da kaçtı. Hadi oğlum. Atlasana güzel kardeşim. Adamın atlayacağı yere atıyoruz. Adam atlamıyor. Bekle. Onu ben yakaladım. Vur. Güzel. Oğlum penta atacak lan bizimki. Bir dakika bir dakika. Hemen yardımcı oluyoruz bak. Adam flame atmasına rağmen. Hadi oğlum. Kafasına. Vur oğlum ona da. Helal. Hadi lan. Hadi lan aslanım. İşte bu kadar. Bak gördün mü? Suriye. Suriye. Yok ya. Allah Allah ya. Direkt sur. Direkt sur. Aynen kardeşim. Oğlum oyun bitmeden Nox'u kesebilir miyiz lan? Ne olur ne olur dur. Gel lan buraya. Yes be. İşte bu. Tamam. Güzel. Bak o dokunuş çok güzel bir dokunuştu maç bitmeden. İşte bu. Güzel, zevkli, tatlış bir maçtı arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Böyle skor tablosuna bir bakalım. Gümüş almışım lan. Genç takımdakileri iyi oynadı. Normal. Adama baksan 20 kilo var. Ne sağlık Gürkan'ım. Ne sağlık. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings. She gon' get low, drop it down from the ceiling. I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm